Mahvettin ya.
Böyle çekeriz.
Amatör adam saç keserse bu.
Abicim ben vlogger değilim. Beni hor görüyorlar. Bak kamera tutamadım. Beni hor görüyorlar gerçekten. Ben ilk defa bu kamerayı elime aldım. Çok heyecanlıyım bu yüzden. Çok heyecanlıyım.
Açıklama yapmak istiyorum. Diyor ki ben vlogger değilim.
Ben değilim abi vlogger falan.
Ben kimim amına koyayım? Ben berber miyim?
Abicim. <laughs> Sen berbersin, berbersin.
5 dakika önce, 5 dakika önce şu bozuk dediler.
Kur'an çarpsın. Kaç kere tıraş ettin insanları daha önce?
Bu konu hakkında fikir sahip değilim.
En az 10 kere tıraş ettiğini düşünüyorum bak. 10 kere. Ben daha ilk defa vlog çekiyorum. İlk defa. Eğir. Muhittin. Eda.
Efendim?
Sence Kadir nasıl olacak? Yakışıklı olacak mı?
Hadi bir dik dur bakalım.
Böyle giderse olur.
Hayır dik benim tam kafanın arkasına ver. Şurası. Şurayı verme.
Peki. Eğer Kadir yakışıklı olmazsa ona olan sevgim bir miktar azalacak mı? <laughs>
Peki kafede çay içerken Kadir'den bir utanma, bu niye yanımıza geldi gibi şeyler olacak mı?
Yok olmaz.
Abi ben Kadir kardeşimden hiçbir zaman utanmam.
Kanka daha aşağıda mı bu, daha mı yukarı alsaydık bu arkayı ya?
Alalım biraz daha yukarı. Zaten onunla kademe kademe gideceksin ya, gider o.
Ama yani şimdi Kadir'e sorman lazım onu. Bak düz oldu zaten ama Kadir'e sorman lazım.
O her şeyi bize bıraktı.
Bu ya müşterinin isteği bu isteği.
Beni ilgilendirmiyor.
Kur'an çarpsın berber kamburluğunu da verdi. <laughs>
Şöyle bir.
Böyle saçlar mı kalmış burada?
Kalmış, ben seviyorum ama.
Abi şey yapsana Kadir'e berber. Tuş yapsana şöyle. <laughs> Oynat.
Simay benim karım ulan.
Oynat kapıyı bakayım. <laughs>
<laughs> Ya dur çocuk şey yapamadım ya.
Kolunu da daya. Kapat hadi, kapat kapat.
Ya bedava saç kestiriyor. Bedava saç kestiriyor. Bundan şundan mutlusu yok.
Kapat. Yer yok.
Ben şu an çıkmıyorum muhtemelen.
Dur.
Bizi video çekiyor.
Dur bekle.
05 de çekiyorum, çıkıyordu.
Bakalım. Evet Gamze Kılıç. Gamze Kılıç.
Hı.
Mangala geldim mutlu musun?
<laughs> Evet.
Aa, vlog zamanı mı?
Ne kam açtın?
En son mangalımız var ya, şeyle yapmış olabiliriz ha.
Çok mutluyum.
Ha şimdi annem gibi nişanlıyken yapmış olabiliriz ha.
Evet.
He,
Oo.
4 sene önce
marshmallow yemiştik.
Marshmallow
falan.
Evet evet.
aldık yine.
Ha, gördüm gördüm.
Halkalı'da.
Gitme. Beni o kadar yakından çekme. Sevmiyorum.
Hayır, daha yakından çekeceğim.
Öyle çekiyor.
<laughs> Burnun çok güzel çıkıyor ya.
Evet öyle.
Estetik. Para verdim.
Bak gel.
Antrikotlar bence hani şey yani. Bunlar dursun. Bence ilk onu yiyin.
O kadar. Peki istediğin gibi kestim mi antrikotu?
İç yağlanması güzel.
Hani şey böyle kalınlık malınlık istiyor musun sen mesela?
İnce kestirdik ama pişiririz kim ne istiyorsa.
Tamam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Mutlu musun mangala geldin diye?
Evet, bizi eğlendirmek için mangala getirdiniz.
Kadir şeye giriyor yani, anladın mı?
Teşekkür ederiz.
Düzeneklere giriyor yani.
<laughs>
Hani
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Rahatsız edici bence.
Ben de mutluyum.
Ben buraya zaten Beyza ile Elif'i eğlendirmek için geldim.
Vallahi olduğu gibi muhabbetin çıkma sebebi Elif bu arada.
Vallahi. Değil mi?
Aynen aynen.
Kur'an çarpsın. Elif'e ilk defa teşekkür edeceğim galiba Elif.
Yalvardı kız ya, yalvardı.
Vallahi bir işe yaradı.
Çok iyiyim.
<laughs> Uzağa gidemezsin.
Giderim.
Ben gelirim. Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Bizden
Çok güzel kokuyor.
Harbi mi?
İştahımız açıldı.
Bayağı güzel.
bu postadan sonra
Bayağı güzel. Bira iç. Biraz daha bira iç. Hiç bira içmiyorsun.
İçiyorum. Bir tane içtim.
Bir tane daha iç.
Diğerlerini yerken içeceğim.
Ben beklerim sonuna kadar, hiç fark etmez.
Yerken olmaz.
Olur olur.
Ama bu postadan sonra herkes...
Evet. Hayko konserine geldik. Ne hissediyorsun?
Ya oğlum ya.
Ne hissediyorsun?
Beşiktaş stadında Beşiktaş stadında şampiyonluk kutluyoruz bugün.
Ne? Ama tamam, o da var da.
Dur dur, bir şeyler oluyor. Ya bunlar anonim müzikleri olduğu için bunlar şey de yemiyor. Telif de yemiyor.
Doğru.
Ne yapıyor? Mozart gelip mezarında şey mi diyecek? Benim şarkımı nasıl çalarsın diye.
Hazır. Bir şeyler oluyor.
Yağmur yağıyor.
Vallahi batsın batsın.
Ne yapacağız? Vallahi.
Islandık.
Herkese günaydın. Uyandım. Pikniğe gideceğim. Şimdi mangal olana kadar bayağı bir vakit geçecek. Ben dedim yemek yiyeyim. Yemek yemeden olmaz. Yumurta koydum. Yumurtanın haline bak.
Evet. Süloğlu Barajı'na gidecekmişiz balık tutmaya. Mangal da yapacağız.
Tutacağız bu sefer.
Yanımızda
Tutacağız bu sefer.
İrem. İrem'i tanıtayım. Bunun sevgilisi. Bu da Yakup.
Bugün tanırlar.
Tanırsınız.
Eski at çekçilerden.
Yayın balığına gidiyoruz.
Oradan çıktım. <laughs> Hoş geldin. <laughs>
Ay gelir ay dereden.
Dolaştık dolaştık. Süloğlu Barajı'na gittik full. Oradan İnece Çamlı'ya gittik full. Oradan Şeytan Deresi'ne gittik. Yer yok. Şimdi Karakoç'ta bir gölün yanına geldik. Ama yine gölgelimiz yok da biz gelene kadar zaten güneş diye bir şey kalmadı. Gölde böyle. Şuraya da otağımızı kuracağız.
Bu Balıkn't 2 videosundan sonra gelenekselleşti bu. Götü sağlam almak lazım.
Doğru. Yiyecek varsa yiyelim de.
Kadir.
Heh.
Kadir gel buraya.
Ne oldu be?
Videoyu yeni başlattım.
Ayda. Ya bu çocuk hep aynı şey yapıyor.
Ben seni bırakayım mı?
Balığımızı tuttuk. Süloğlu Barajı'na gittik. Dayı da gidiyordur, ona balığı vereceğim.
Yok gelir de otur biraz bizim buraya.
İnece Çamlı'ya gittik. Hayırlısı buraymış. Buraya geldik.
Biz de kavga ediyor be oğlum.
Burası da Karakoç'ta bir yer.
İnandık ve başardık.
Hiç vallahi aslında hiç inanmıyorduk. Ama balık böyle. Şimdi dayıya vereceğim.
Otur bizim ya.
Vay be.
Zaten kap kapanacak, ne yapacaksın evde?
Az önce seni çekmedim ben. Şu tuttu balığı da.
Balığı ben tuttum yanlışlıkla da olsa.
Hadi bak dayı veriyor.
Bir tuttuk. Nasıl oldu ben anlamadım. Topal şansım oldu. Balık yandık baksana.
Hey çok kötü yandın ha.
Biz yandık yemin ederim. Balıkları yemliyorum bak. Bunlar küçük, ortaki büyük ya.
Hı.
Şimdi şunu görecekler, diyecekler ki bununla kim uğraşır? Kancadaki böyle kocasını, koca ekmeği yiyecekler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
3 dakikası var, çok yok. İnşallah ıslanmayız. Hey Kadir, hava bildiriyor ha.
Hı. Abi bunun var ya yarım saati var. Hava durumunda saat 8'de %100 sağanak yağış gösteriyordu.
Saat kaç?
8'i geçiyor galiba.
Allah Allah.
Vallahi.
Islanacak o zaman biz.
Başlattık.
Başladı abi. Bazı şeyler şakaya gelmez.
Yukarıda geri sayıyor mu?
Baş.
Kadir şey.
Kadir beni yargılama be kardeşim.
Hayır be ya, sadece uyarıyorum.
9. saniye.
Tamam.
Ramazan, poşetimizin içinde gösterelim.
Balığımıza bakalım. Ne yapıyorsun lan? Gulu gulu gulu.
Bayağı da büyük bir balık. Şimdi bunu daha büyüsün diye salıyoruz. Emre Bey tutar mısınız?
Balım var ya anasını. <laughs> Çubuk soktu yanağından süzgecinden. <laughs>
Ama hayatta kalması için bunlar şart. Yok. Oha. Balık atladı kanka.
Git bakalım hadi.
Nerede o? Dur onun geri gidiyor lan.
Gidiyor.
Gidiyorum geri tutacağız onu aslında.
Burada.
<laughs>
Dur dur ben onu geriye kalacağım. Çekilin. Tut beni tut, ben balığı geriye kalacağım.
Tamam.
Sen yukarı kalk, yukarı kalk, yukarı kalk.
Orada duruyor.
Benim dedem var ya, çinekopu böyle eliyle yapıyor. Benim dedem çinekopçuydu.
Tuttun mu? Eyvah.
Eliyle tuttu.
Ona umut verdik, geri yakaladık.
Ya nasıl oluyormuş?
Salak.
Bütün erkekler aynı kanka.
<laughs>
Bakayım bu dişi mi? Dişi.
Dişi mi bu?
Yakalandın gene ya.
Ne bileyim ama <laughs> dişi ben balık şeyci.
<laughs>
Bak hemen anlarım. Çevir onu. Aa, bu kesinlikle dişi abi.
Dişi.
Dişi bu.
Hareketli. Dişi.
Dişi dişi.
Şuradan salacağız onu. Gel. Gidişini şuradan çek. Ramazan.
Kadir hocam.
Yaklaş yaklaş. <laughs> İrem saldı, ben geriye kaldım balığı. Yaklaş yaklaş.
Ha.
Nasıl bir açı veriyorsun sen kardeşim? Nasıl kameramansın sen? Bak.
Ha buradan bırakacağız.
Buradan böyle önce onu şey yapıyorum.
Diye fırlayacak mı?
İçini su dolduruyorum. Bak bak. Hareketlere bak hareketlere.
Aa. Selam Şahin.
Bunu dayıya verseydik.
Vallahi ama. <laughs> Yakup'la briefing yap.
Yakup'la ne briefing yapacağım?
Anlasın sana başına geldi o olayı 3 dakika önce.
Aa. Yakup'um.
Ramazancım.
Evet. <laughs>
Az önce şurada balık zıpladı zannettim. Ama şu karşıda gördüğün 3 tane lavuk taş atıyormuş. Bak. Bak bak çek onu. Bak. Bir tokat ona.
Salak.
Yarım tane.
Heyecanlandım.
Yarım tane.
Bak. Vallahi heyecanlandım.
Umut hırsızları. Kendini de çek.
Mutlu yıllar Elif. 23 yaşında seni neler bekliyor?
23 yaşımda beni neler bekliyor? İlk baş kendime bir iş bulacağım. Atandım sayıyorum. Atandım ve yüksek lisans yapıyorum şu an. Yüksek lisans da kabul oldu. Buradayım yine. Belki de burada oturuyorum ve sizleri anıyorum bu videoyla.
Oo.
Yüksek lisansımın ilk yılı bitmiş. 2025 7 Haziran günü için konuşuyorum. Yüksek lisansımın ilk yılını bitirmiş ve işimin ilk yıllarındayım. Ve aynı zamanda sizler de buraya gelin diye uğraşıyorum. Kadir sanırım burada, Eda da burada ama Ramazan yok. Ramazan da gelsin diye çabalıyoruz.
Neredesin ama?
İstanbul'dayım Acıbadem'de.
<laughs> Emre abi bugün yok ama o gün olacak. Buna inanıyorum. Şimdilik hedeflerim arasında sadece bunlar var. Bu kadar.
Mutlu yıllar de.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
El salla. Ramo, bir daha çekiyorum, özür dilerim. Az önce reddedildim, nasıl bir duygu?
Gerçekler yüzüme bir kez daha, bir kez daha vuruluyor sanki tokat gibi. <laughs> Reddedilmek, aynı cümleyi kuracağım. Bir insanın özgüvenini ilk defa arttırır olabilir. Aynı cümleyi kuramadım ama öyle bir şeyler işte. Reddedildim ve özgüvenim arttı.
Ben söylediği cümlenin aynısını tekrardan söyleyeyim.
Evet.
Az önce çekilmeyen videoda dedi ki reddedilen bir insanın özgüveni ne kadar arttıysa şu an özgüvenim o kadar arttı dedi. Şu an Ramazan'a geri dönebiliriz.
Bir insan <laughs> özgüvenini reddedince özgüveni nasıl artabilir ki dedi.
<laughs> Ben sana sufle vereceğim.
Benimki arttı.
Bir insanın, ben sufle vereceğim söyle.
Artı bir. Hadi o bir cümle, sen bir cümle.
Ve
Bir insanın sufle veriyorum, söyleyeceksin söylediğimi.
efendim. Ha.
Tiyatro sufle. Bir insanın
Söylesene.
ama Bir siki hak etmiyordu. Reddedilmeyi de hak etmediği gibi. Ama olsun. Kız kaybetti benim güzel arkadaşımı. Olsun.
Artı bir.
Gider kendisi bir tane piç bir erkek bulur.
Artı bir. Artı bir.
Gider kendine piç bir erkek bulur. Onun tarafından üzülür ama benim arkadaşım daha çok üzecekti onu. Kız kendi kaybetti.
Öyle.
Kendi kaybetti. Başka bir şey söylemiyorum.
Ama benim bıyıklarım yok.
Bir tane daha yap, bir tane daha yap.
Bir tane daha yapayım.
He.
Ama benim bıyıklarım yok.
Balığa geldik, dışarısı 385 derece. İrem, Yakup, Eda, Ramazan, Emre abi.
Kaç yaşındayım ben ama?
<laughs> Neredeyiz Ramo?
Bugün Karakoç Gölü'ndeyiz. Dostlarımızla beraber.
Neredeydik, nereye geldik?
Salakça bir yerdeydik. Kim götürdüyse oraya bize lanet gelsin ona.
İyi.
Bu sevgili fedakarlığı benim.
Edam var. Emre abi, İrem, Yakup.
Burada da bulduğumuz ilk sazanı çiğ çiğ yiyeceğim videoda.
Ben sana ayıklarım onu ama.
Çiğ çiğ bir kere ısırmazsam adam değilim.
Hadi be.
Vallahi.
İyi. Rastgele gençler.
Eyvallah Zayko.
Yalnız bu mera çok iyi ya. En son Niğde'de böyle bir yere gitmiştim.
Ah, durumlar nasıl be? Ne arkadaşlar?
Tamam be.
Durumlar nasıl be?
Vallahi.
Hissediyorum.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir saati var.
Yarım saat.
Ya güneş sıkıntılı. Balık içinde, bizim içinde.
17 dakika.
17 dakika. Tamam.
Saat kaç?
Vallahi bakayım.
Şu oltanın 5 dakikası var.
17 dakika sonra.
Tamam.
Nasıl çıkıyorum Kadir?
Aga ters ışık.
Hayda.
He, ama bir tane fotoğraf çekerim sana.
İyi miyim?
İyisin iyisin he.
Bu aralar medyatik bir insan oldum doğru.
Çok medyatik oldu ya.
Evet. Bir tane
Şu oltanın 5 dakikası var. Şöyle balık yakalayacağım.
Hangisinin?
Şunu.
Bak benim kasnağa dikkat edin.
Şurada be senin kas.
Tamam.
Bu şapkasıyla nasıl çıkıyorum?
Tak bakayım.
Olacak ayarımı yapacak onu kocaman. Köpek balığına benzedim ama.
Kıskanıyor beni değil mi?
Abi sen
Ver güven göremiyorum.
Çağatay Ulusoy bok yesin ya.
Kur'an çarpsın. Ben daha gaddarım.
Sen izledin mi akşam Gaddar'ın son bölümünü?
Gaddar kötüler aklar.
İzledim tabii.
Valla.
<laughs> Herhalde.
Çok büyük keyif pezevengi ya.
Kur'an çarpsın öyle bir şey yok. Az yıllarında büyük adam.
Evet arkadaşlar. Kaderimize razı oluyoruz.
Başarısız bir balık vlogu daha.
Aynen öyle.
Atma be.
Tutma beni.
Bugün de aç kaldık amına.
<laughs> Amına ke.
Amına ke. Bu arada ise felaket bir yakışıklılık var ama ha.
Benim mi?
Baksana saçları benim. Kendi kendine böyle oldu ha.
Oğlum çok karizmasın.
Harbi mi?
Gerçekten öyle.
Yalanlarınızı sikeyim.
Sağ olun. Serpitme şöyle. At bakayım. Biraz atamam oğlum biraz daha. Bir avuç daha banla hadi. Atayım önce.
Amına koyayım.
He? Oğlum çok iyi değil mi? Isırıyor. Isırıyor mu? Isırırsın öyle. O zaman yanmıyor ama da oğlum.
Yanmıyor yanmıyor. Böyle de oynadık yani.
Çarpıştırma oldu. Ama şey mi? Çok iyi ateş atma yöntemi.
Savaş oluyoruz bir de savaş.
Aga böyle iyiymiş. Değil mi? Hemen yanıyor.
Ateşin etrafında dönün şimdi.
30 yaşında adam neler yapıyor ya.
Adam moralimi bozmaya hakkım var.
Geliyor mu?
Gelir.
Mutlu İnsanlar kentindeyim ve çok mutluyum.
Hoş geldin Fırat'ım.
Hoş bulduk.